Sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Bu videomuzda koronavirüs Covid-19 üzerinde ultraviyole ışınlarının etkisini konuşacağız. Uzmanımız kuantum fizikçi Profesör Doktor Afif Sıddıki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Afif Sıddıki ülkemizde İTÜ, ODTÜ, İstanbul, dünyada Harvard, Würzburg gibi önemli üniversitelerde çalışmalar yaptı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fizik Bölümü Anabilim Dalı Başkanlığı görevinde bulundu. Şu an Maltepe Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi ve aynı zamanda Dezenfeksiyon Bilim Kurulu üyesi. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi ülkemiz ve dünyamız bir yılı aşkın bir süredir koronavirüs Covid-19'la mücadele ediyor. Sizin bir çalışmanız var bu noktada. Virüsleri ve bakterileri 15 saniyede ultraviyole ışınlarıyla yok eden bir cihaz geliştirdiniz. Ve bu bağlamda öncelikle ultraviyole nedir diye sormak istiyorum ve bu canlılar üzerindeki etkisi ne?
Doğru. Teşekkür ederim. Önce beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Perpa TV'de olmak benim için de çok hem keyif verici hem onur verici bir durum. Zira ben de bir Perpalıyım. Doğrudur. Ultraviyole problemi aslında ya 1800'lerin sonundan 1877'den itibaren fizikçilerin yavaş yavaş çalışmaya ve bunun da mikroorganizmalar üzerinde etkili olduğunu gösterdikleri bir dönem. Yani 1800'lerin sonundan beridir biliyoruz diyebiliriz. Ultraviyole nedir? Aslında yani günlük hayatımızda da farkında olup ya da olmadan kullandığımız bir şeydir. Her şeyden önce güneşten gelen işte sarı, mavi, yeşil gibi renklerden biridir ama o bizim görme aralığımızın dışında, yani optik bölge denilen bölgenin dışında nedir? İşte violet yani mor, mor ötesi Türkçesi de zaten mor, mordan birazcık daha yüksek enerjili ışınımlar ve ultraviyole denir ama ultraviyole kendi arasında da prensipte üçe ayrılır. Bir, işte yazın bronzlaşmamızı sağlayan ultraviyole A ve ultraviyole B, solaryumlarda kullanılan diyeyim. Bir de daha yüksek enerjili olan derin ultraviyole denilen ultraviyole C. Burada dezenfeksiyon için genellikle kullanılan, bugünlerde daha gündemde olan şey ultraviyole C. Ultraviyole C dediğim gibi güneşten çıkan bir ışınım, fakat prensipte ozon tabakası, hani bir ara çok konuşuyorduk ya, ozon tabakası işte delindi, kanser olacağız, yazın güneşte kalmayın. İşte ultraviyolenin deri üzerindeki, göz üzerindeki etkilerinden dolayı kanser yapar. Bunlar üzerinde konuşuruz zaten. Ama bir de gerçekten en güçlü aralığı diyeyim, enerjetik olarak en güçlü olduğu ultraviyole C. Ultraviyole C'yi de 1940'lardan beridir patentleyip endüstriyel hale getirmiş durumdaydık.
Bunun mesela ilk başlangıçları daha çok Kuzey Amerika ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi ülkelerde bizden farklı olarak ısınma sistemleri veya soğutma sistemleri hep havalandırmalar üzerinde. Ve havalandırma uygulamaları üzerinde epeyce çalışmalar yapılmıştı. Dezenfeksiyon derken aslında 3 ana başlık altında düşünmek gerekir. Yüzey dezenfeksiyonu, hava dezenfeksiyonu ve su dezenfeksiyonu. Su, yüzey, su ve havalandırma dezenfeksiyonu da uzun zamandır kullanıyorduk. Yüzey dezenfeksiyonunda ise daha çok işte aktif biyosidal ürün denilen işte sabunlar, alkoller, işte çamaşır suları vesaire kullanıyorduk. Orada da kullanılabilir. Yani dezenfeksiyon. Peki dezenfeksiyondan aslında biraz Türkçe'ye çevirecek olursak disinfection, yani enfeksiyona karşı duran şey yapmak demek bu. Peki nasıl enfeksiyonu uzaklaştırır bu? Ultraviyole ışınımı, ultraviyole C, işte aşağı yukarı 200 nanometre ile 280 nanometre arasında. Bu da milyarda bir metre dalga boyunda demek oluyor. Yüksek enerjili ışınlarla işte DNA'sını veya RNA'sını hücre içinde bozmaya uğratmak. Yani bu aralar hani hepimiz işte bu Covid'den dolayı biraz daha fazla biyoloji öğrendik. Belki biyolojiye daha önem vermemiz gerekirdi önceden. İşte DNA ya da RNA denilen yapı taşları var ve bunlar aslında kendimizi yenilemeye, üremeye vesaireye sebep olan şeyler. Bunu bir kere bozduğunuz zaman bunu şey gibi düşünelim, işte parmakların işte bir tarafta adenin, guanin vesaire, öbür tarafta timin, sitozin. Tamam, şimdi ışını buraya vurduğum zaman ben bu bağları kopartıyorum. Koparttığım zaman hücre kendini yenileyemiyor. Yani buraya bir tane daha getirecek, ondan kendini kopyalayacak. Mesela korona örneğinde SARS-CoV-2'de bir RNA virüsü bu. RNA'sının bir kısmını kırarsan bu adam kendini kopyalayamaz. Kopyalayamazsa enfekte edemez, inaktive edilmiş olur. İnaktive edildiği zaman da bize karşı zararlı durumdan çıkmış olur. Dolayısıyla da ultraviyolenin en temel etkisi diğer yan etkilerinin haricinde DNA ve RNA'ya zarar vermesi ve üremeyi engellemesidir.
Bakteriler ve virüsler üzerinde böyle bir etkisiz hale getirmesi var. Peki insan sağlığına etkisi nedir?
Kesinlikle profesyonellerin düzgün mühendislik uygulamalarının kullanılması gerekir. Yani bu süreç içerisinde sizin de bahsettiğiniz işte gazete, televizyonlarda öyle haberler çıktı. İşte Türk bilim insanı 15 saniyede öldürdü. Ya ben öldürmedim tabii, ultraviyole. Ayrıca ultraviyolenin de 15 saniyede etkin olması demek aslında çok doğru bir doz hesabı yapmak demek. Yani bir doktorun size işte git aspirin al demez size, der ki işte sabah tok karnına 2 tane, işte öğleden sonra bir tane, onun belli bir dozu vardır.
Evet.
Dolayısıyla insan vücuduna da zararlı mıdır? İnsan da hücrelerden, yani DNA ve RNA'lardan oluşuyor. Yani virüse böyle bir zarar versin de şeye zarar vermesin Demek mümkün değil. Dolayısıyla çok ciddi tedbirler altında kullanılması gereken bir şey ve doğru mühendislik uygulamalarıyla. İşte o konudan bahsetmek isterim zaten biraz ileride. İşte Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı, ruhsatlandırdığı prosedürlerden geçmiş şekilde kullanmak gerekir. Nedir zararı? En basitinden asla ve asla doğrudan çok uzun süreli göz ve cilde maruz bırakmamak gerek. Yani cildi çıplak ve gözü çıplak olarak uzun süreli maruz bırakmamak gerekir. Bununla ilgili standartlar yeni konmuş değil. Uluslararası standartlar, ISO standartları, bilhassa ISO 18558 standardı. İşte hangi dozda ne kadar süreyle maruz kalabilirsiniz bunu söyler. İşte der ki işte şu kadar jül metrekare başınayı 8 saatten daha uzun süre almamanız gerekir. Dolayısıyla yapılan cihazların da bu standartlara uygun olması lazım. Ben genel izleyici için söylüyorum. Hani mümkünse sakın ha kendi başınıza alıp işte bir yerden bir lamba aldım onu koydum. Aa ne güzel mikrop öldürüyor. Evet, mikrop öldürürken gözünüzü kör edebilir. Uzun süre maruziyette cilt kanserine kadar yol açabilir.
Tehlikeli, bayağı tehlikeli.
Tabii yani şöyle bir şey yapar mısınız? İşte röntgen cihazı olduğu zaman hani ben gideyim kendim bir röntgen cihazı alayım evde röntgen çekeyim. <laughs> Nasıl yapmıyorsanız bu da onun gibi. Yani onun da kendine ait kuralları var.
Peki dünyada ve Türkiye'de bu ultraviyole kullanımı ne durumda?
Yani çok çok da yani daha öncesinde de var tabii. Yani Covid ilk defa karşılaştığımız virüs değil ya da korona aslında virüsün adı. Daha önce de kullanılıyordu. Dediğim gibi Kuzey Amerika ülkelerinde çok yoğunlukla hava dezenfeksiyon sistemlerinde kullanılıyordu. Su dezenfekte etmede çok sıklıkla kullanılıyordu. Türkiye'de de sınırlı da olsa korona öncesinde de kullanımı vardı. Dediğim gibi işte havada, suda ve yüzeyde dezenfeksiyonda kullanılıyor. Ama şöyle bakalım, mesela Avrupa Birliği genelgelerine bakacak olsanız işte 2006'da çok sağlam bir standart çıkartmışlar. Ve o standarda göre bir takım şeyler belirli. Yani hangi dozlara maruz kalabilir insan, onun üzerine çıkıldığı zaman hangi tedbirlerin alınması gerekir. Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı, Halk Sağlığı Daire Başkanlığı Genel Müdürlüğü bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptı. Yani şey olarak, standart olarak söylüyorum. Hatta koronanın ilk başladığı zamanlarda Sayın Bakan Yardımcımız, Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcımız gerek Fatih Kacır Bey olsun, gerek Hasan Büyükdede Beyler olsun. Ya ben gidip durumu anlatmaya, bu böyle olmaz yani. Her önüne gelen lamba alıyor. Çok korkunç şeyler duydum. Yani işte elimde fırının içine koydum. İşte hocam çocukların gözü 8 saattir görmüyor. Yani hani o derece hani bu yapılacak şey değil.
Aa, oo.
Dolayısıyla bunun bir standardı olması gerektiğini Çok müteşekkirim, çok ciddiye aldılar. Hemen işte Türk Standartları Enstitüsü'ne yönlendirdiler. Sağlık Bakanlığı'nın kendi bünyesindeki çalışmada böyle bir bilim kurulu kurulmuştu. Beni de dahil ettiler. Ve orada hakikaten çok iyi, yani hatta şey rahatlıkla diyebilirim, yani dünya standartlarının biraz daha üstünde, daha kontrollü bir mekanizmamız var. Bu anlamda da çalışmalar, yani standart çalışmaları böyle. Cihaz çalışmaları ise mesela toplu taşımalarda New York metrosu, Almanya'da otobüsler vesaire gibi yani çok yerlerde kullanılıyor. Ve yani biraz internet araştırması yapsanız işte Dünya Ticaret Örgütü'nün verdiği sayılara göre işte korona öncesi 5 milyar dolarlık bir hacimden bahsederken işte 2025'e kadar bunun 50 milyar dolar olmasını bekliyorlar. Yani demek ki ticari aktivite varsa demek ki sıklıkla ve yoğunlukla kullanılıyor.
İnsanlar bir şekilde bir yerlerden duyuyorlar internette, ha bu öldürüyormuş ya da işte engelliyormuş. O yüzden Karaköy'den gidelim biz bir lamba alalım, dediğiniz gibi fırının içerisine koyalım diye kendi kendilerine bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Peki bu cihazların ev tipi, bireysel bir üretimi söz konusu mu ya da olacak mı ve maliyeti nedir? Hani böyle bir ev tipi cihaz olsa insanların buna ulaşımı olabilecek mi?
Yani ev tipi cihazlarda yani cihazları dediğim gibi aslında su dezenfeksiyonunu bir kenara koyabiliriz. Su dezenfeksiyonu daha işte belediyelerin vesairenin yapacağı, yani büyük fabrikaların, ama diğer kısmı yani yüzey dezenfeksiyonu ve hava dezenfeksiyonu da yani bireysel olarak gideyim ben onu alayım da yapayım. Yani hakikaten teknik bir geçmişi varsa belki hani kendi kişisel uygulaması için uygun, ama mesela bir hava dezenfeksiyonunda o çok daha komplike bir problem. Yalnızca ışığın dozu değil, geçen havanın işte debisinden işte ne kadar uzun süre maruz kalacağını, hangi geometride hangi yansımanın olacağını dikkat ederek yapmak gereken şeyler. Yani maliyet konusu deyince buradaki belki de en temel problem işte ışık kaynaklarının, halk ağzıyla söyleyeyim, lambaların ülkemizde üretilmiyor olması. Dolayısıyla onun ilk maliyeti o ve onunla ilgili işte elektrik, elektronik aksam geliyor. Yani ne bileyim büyük fabrika uygulamalarında yüz binlerden bahsederken işte daha küçük bireysel uygulamalar için işte ben internette görüyorum çoğu ruhsat almamış ya da alamayacak cihazlar ama işte 300-500 liradan 10 bin 15 bin liraya kadar. Yani tabii hani şey deseniz işte araba bir taşıtın maliyeti nedir diye sorsanız ya bisiklet alacaksan o da taşıt. Ama bir işte ne bileyim daha meşhur bir marka alacaksan onun da fiyatı başka olacak. Yani maliyetin temel kaynağının ışınım kaynakları olduğunu söylemek mümkün.
Onda da ne yazık ki yurt dışına biraz bağımlılık var.
Aslında şimdi soracağım sorunun cevabını az önce anlattıklarınızdan aldım gibi ama yine ben sormak istiyorum. Çünkü eğer bu şekilde bir kullanımı olabilirse çok pratik olur. Yani toplu taşımaya diyelim ki bineceğiz ya da kapalı bir alana gireceğiz. Bir yer var, oradan giriyorsun, aynı zamanda o ultraviyole ışınından geçiyorsun ve üzerinde eğer mikrop, virüs varsa tamamen yok ediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya da bunun üzerine bir çalışma yapılıyor mu?
Tabii yani yapılıyor, hatta bizim kendi çalışmalarımız da var. Şimdi önce şeyi söylemek gerekir. Ya toplu taşıma araçlarında kullanılmasını ben şahsen tavsiye ediyorum. Olması gereken bir şey. Ama burada gene yani o işte bilimsel standartlara ya da Sağlık Bakanlığı standartlarına uymak gerekir. Birincisi işte dediğiniz gibi doğrudan ışına maruz kalmanın bir zararı var. Yani öyle bir tünel yapayım, o tünelin içerisinden ben elimi kolumu sallayarak geçeyim. Bunun gibi çok yanlış uygulamalar gördüm. Ve bunlar
Yani gözünü kapat öyle geç diyecekler, gözünü kapatmayacak.
ama yani gözünü kapat, tamam gözümüzü kapatalım ama deri açıkta kaldı.
<laughs> Evet. <laughs> Nasıl olacak?
Ve yani hani herkese kapat, bir de ya ne oluyor diye baktığı zaman işte o ya hakikaten retinası zarar görebilir ve bu tehlikeli.
Evet.
Bir diğeri, ya bunlar hep Sağlık Bakanlığı'nın ve aslında işte ISO standartlarıyla belirlenen şeyler. Diğeri ozon çıkartır bu lambalar. Yani işte ozon free der, ozonsuz lamba denir ama ozon çıkartmadan ultraviyole üretmek bu cıvalı lambalarda mümkün değil. Dolayısıyla çıkan ozonun da kontrol edilmesi gerekir. İşte belli bir şeyin altında 0.05 ppm'in altında olması gerekir. Sağlık Bakanlığı bunu da şart koşar. Yani ben Sağlık Bakanlığı diyorum ama Sağlık Bakanlığı'ndan daha genel olmak üzere işte bunu havalandırma sistemlerinde ISO 15714, bir de bir GB 21551.3 diye bir standart var. Orada şey açık söyler, işte ışınım kaynağının 253.7 nanometre olduğunun tespit edilmesi. Kim? İşte TÜBİTAK. İşte şeyin ozon miktarının işte 5005 ppm'in altında olması, işte kim? Çevre laboratuvarları. Bunun dışında bunlar işe yarıyor mu? Yani ben bunu yaptım da işe yarıyor mu? Nasıl ölçeceğim bunu? Onun için de işte akredite TÜRKAK'a bağlı laboratuvarlar tarafından işte diyor ya işte 99.9 koronavirüsü öldürür. Peki nereden biliyorum? Onu bir laboratuvara götüreceksin. İşte şu kadar süreyle bu kadar mesafeden tuttum. İşte sonunda 1 milyon tane şey verdim, virüs verdim ya da hangi mikropsa onu verdim. Onu işte 10 bine düşürdü, 1000'e düşürdü. İşte 100 tane vardı, 99.99'unu öldürdüm. Onu öldürdüm diyorum burada gene halka arz inaktive ettim.
Onu sağlamanız gerekiyor. Şimdi bütün bu standartlara baktığınızda toplu taşımada uygulanması gerekir mi? Şöyle bir kanaat vardı en başta ki bir sürü üretici de bundan müzdaripti. İşte klimalar virüs yayar. Şimdi klimaya siz bir tane virüs verdiğinizde o en fazla bir tane çıkartabilir. 100 tane verirseniz 100 tane. Yani alıp orada üretip çıkartma gibi bir şey yok ama şöyle bir durum, yani yan yana olduğun riski varken, yani sosyal mesafe diyelim. Ama siz o havayı topluyorsunuz ve bütün araca ya da işte ortama dağıtıyorsunuz. İşte bu bir riskti. Burada kullanılması gerekir. Bununla ilgili çok da iyi uygulamalar var. Türkiye'de de yurt dışında da iyi uygulamalar var. Bir yandan da bununla ilgili çalışma, işte şeyi söyleyeyim. Benim bu problemle ilk uğraşmaya başladığımdan beridir sağlık çalışanlarına yönelik bir kabin geliştirmiştik. Bu, dikkat ederseniz yalnızca sağlık çalışanlarını, yani Anı Hanım ya da Afif kullansın diye değil, sağlık çalışanı, doktor, hemşire, hasta bakıcı, Covid'li hastanın ya da enfeksiyon hastalıkları bölümünden çalışan biri çıktığında girsin, üzerinde koruma kıyafetleri olduğu halde, çıplak tenle değil ya da gözle değil, olduğu halde işte aşağı yukarı bir dakika maruz kaldığında bilimsel deneylerinde de gösterdiğim üzere laboratuvarlarda işte 10 milyon virüsle giriyorsa çalışan bir taneyle çıkıyor. Yani 10 milyondan bir tane bırakıyor. Buna 99.999 99 demek mümkün. Yani böyle cihazlar var ve yani Sağlık Bakanlığı'na prosedürlerine başvuran, laboratuvarlarda deneylerini yaptıran birçok cihaz var. Onların faydalı olacağını düşünüyorum.
Siz böyle konuşurken aklıma geldi. Kickstarter'da bazı projeler gördüm. İşte kaynak arıyorlar üretimlerini tamamlamak için. Şimdi o da büyük bir ihtimalle ultraviyole ışık diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü nasıl olacak? Diyelim ki işte telefonunun kenarına taktığı bir alet üretmiş. O aletle böyle çevreyi dolaştırıyor ve eğer orada koronavirüs ya da virüs ya da bakteri varsa hepsini öldürdüğünü iddia ediyor. Ama şimdi gözlük filan satmıyor yanında ya da başka bir şey. Bunlar gerçek midir bunlar?
O ruhsat alamaz yani, bu kadar net söylemek ki öyle bir kalem ucundan açıp ışığı tutayım, onu öldür ya da inaktive etmesini eder de o sırada kendi gözlerine zarar vereceğini söylemediği için zaten böyle bir ruhsatlandırma edemez. Ben öyle şeylerin alınmamasını tavsiye ederim. Yani tavsiye ederim ötesinde hani bunlar zaten hani kural dışı şeyler. Yani böyle çok bir kere milletçe çok girişimci bir milletiz ve işte iyi bir fikir varsa hemen ondan bir şey yapalım yapalım ama bunun bir takım da kuralları var. Yani işte doğrudan ışınımın cilde ve göze maruz bırakılmamasına dair genelge var bu konuda. Yani bunu yapamazsınız. İşte ilk başta işte püskürtmeli sistemler vardı. İşte sabunu sıvılaştırıp diyeyim. İşte püskürtüyor ama astım hastası olan bir adama çok zarar verebilirsiniz.
Dolayısıyla öyle cihazlara yani ben tabii ki hiç olumlu bakmıyorum.
Afif Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdiniz bize.
Rica ederim.
Özellikle bu satılmaya başlayan bazı ürünlerle ilgili dikkat edilmesi gerektiği sonucu da çıktı bir yandan.
Yani orada şeyi tekrar etmek lazım. Yani bir, doğru ışınım kaynağı olduğunu test edildiğine dair rapor olması gerekir. İki, bunun işte zararlı miktarda ozon çıkartmadığına dair rapor olması, hatta ozon cihazları için, bir tek ultraviyole değil, ozon cihazları için bunların üzerinde mutlaka sensörlerin, dedektörlerin olması lazım.
Raporlu.
Kayıt tutuyor olması lazım. Üç, biyolojik etkinliklerinin işte belli bakteriler ve virüsler üzerinde %99.99'un üzerinde olduğunu göstermesi lazım. 4. Bunlar eninde sonunda bir cihazdır. CE belgelerinin, işte EMC testlerinin vesairenin yapılması lazım. Yani bunları bir cihaz almaya niyetlendiklerinde internetten ya da herhangi bir yerden bunlar var mı yok mu? Bunları bir test ettirmelerini öneririm.
Pekala. Sevgili izleyenler, videomuzun sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Size sağlıklı, bereketli, mutlu günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
İyi günler.